Değerli basın mensupları, sizlere iyi mesailer diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Evet, sadece yirmi beş gün dayanabildi. Son asgari ücrette yirmi beş gün sonra açlık sınırının altında kaldı. Türkiye ekonomisinin içinde bulunduğu durum her gün ve süratle kötüye gidiyor. Alınacak, alınan tedbirler ekonomideki kötü gidişi durdurmaktan öte kötüye gidişi hızlandıran, özendiren tedbirler. En düşük emekli maaşı beş bin beş yüz dedi. Asgari ücret sekiz bin beş yüz altı dedi. Memura yüzde otuz zam yaptım, kimseyi enflasyona ezdirmedim dedi. Memur için, işçi için ev almak, araba almak, tatil yapmak hayal bile değil artık. Şimdi hazine desteğiyle ev kredilerine kısmi bir destek gündemde. Şimdi Türkiye'de iki, ortalama iki milyondan aşağı ev yok da iki milyonluk bir ev için memurun ödeyeceği kredi ilk yıl sekiz bin sekiz yüz lira, on dördüncü yılda yirmi beş bin liraya çıkacak. Taksitler de sabit değil. Yani bunlar ekonominin uzun süre iyi gitmeyeceğini öngörmüşler. Hangi memur bu krediyi kullanıp ev alacak? Meclis Genel Kurulu'nda şimdi bir kanun var. Hazine desteği. Verelim, biz de destekleyeceğiz. Evet diyeceğiz. Ama çözmüyor meseleyi. Sorunu çözmüyor. Kamu çalışanları maalesef polisinden, öğretmenine, mühendisinden, ormancısına, hemşiresinden, doktoruna, velhasıl tüm memurlar enflasyon karşısında inim inim inliyor. Şimdi birkaç rakam vereceğim. Ama önce asgari ücret havası, cakası anlaşılır değil. Erdoğan çok değil, tam iki yıl önce bugün asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi altı liraydı. Şimdi sekiz bin beş yüz altı. Tam iki yıl önce asgari ücret ile bin yedi yüz ekmek alıyordu asgari ücretli. Şimdi, pardon, bin dokuz yüz doksan ekmek, şimdi bin yedi yüz ekmek. iki yüz seksen dokuz ekmek buharlaşmış Erdoğan. Senin caka sattığın sekiz bin beş yüz lira asgari ücretle. üç bin yüz otuz dokuz tane yumurta alır idi. İki yıl önceki iki bin sekiz yüz yirmi altı lira olan asgari ücret şimdi iki bin yedi yüz altmış iki tane alıyor. Milletin üç yüz yetmiş yedi yumurtasını çalmışsın. Başka? Tam iki yıl önceki asgari ücret ile elli dört kilo dana eti alıyordu millet Erdoğan. Şimdi otuz yedi kilo.
Milletin on yedi kilo etini de çalmışsın. Asgari ücret burada, bu tabloda ne yapıyor bizim beyaz yakalılar, memurlarımız? Bakalım. iki bin on üçte bir öğretmen asgari ücretin üç katıydı öğretmen maaşı. Şimdi bir nokta sekiz katı. Yani asgari ücretle bağlantılı olarak öğretmen maaşını ayarlayacak ise ki bu asgari ücret de iki bin yirmi birin çok düş altında, daha önce söylemiştim. Şimdi kime sorsan iki bin sekiz yüz lira mı büyük, sekiz bin beş yüz lira mı? sekiz bin beş yüz lira der herkes. Değil. iki bin sekiz yüz daha büyük, daha çok şey alıyor. Öğretmenimiz şimdi sekiz yüz dört lirayken asgari ücret iki bin üç yüz seksen bir lira alıyordu. Üç katı. Şimdi on beş bin yedi yüz lira alıyor. Ne alması lazım? yirmi beş bin beş yüz on sekiz lira alması lazım. Erdoğan, öğretmenin on bin lirası nerede? iki bin on üç, iki bin yirmi üç. Kamuda çalışan bir mühendis asgari ücretin dört nokta iki katı maaş alıyor idi. Yani sekiz yüz dört lira asgari ücret, üç bin üç yüz doksan dört lira mühendisin maaşıydı. Şimdi mühendisimiz, kamuda çalışan mühendisimiz yirmi bir bin iki yüz doksan beş lira alıyor. Eğer asgari ücretin dört katı maaş olacak idiyse mühendisimizin otuz beş bin yedi yüz yirmi beş lira alması lazım. Nerede? on dört bin dört yüz otuz lirası nerede Erdoğan? Mühendisin on dört bin dört yüz otuz lirası nerede? Bir örnek daha vereyim. Devlete yeni başlamış üniversite mezunu bir memur iki bin on üçte asgari ücretin iki nokta dört katı maaş alıyor idi. Yani asgari ücret sekiz yüz dört, yeni devlet memurumuz bin dokuz yüz elli altı lira alıyordu. Şimdi on iki bin altı yüz otuz iki lira. Şimdiki asgari ücretin iki nokta dört katı alması gerekir. Yani yirmi bin dört yüz on dört lira alması gerekir. Erdoğan, yeni memurun, devlete yeni başlayan memurun yedi bin yedi yüz seksen iki lirası nerede? Nerede? Bu tabloyu bile bile memuru, işçiyi asgari enflasyona ezdirmedik demek ne ya? Böyle bir şey olabilir mi? Kahraman polisimiz. Hamaset yapması kolay. Evet, polisimiz kahraman. Emekli, şehit olmaktan korkmuyor, emekli olmaktan korkuyor dedik. üç bin altı yüz için zorladık. iki bin on üç, sekizin, sekize bir polis memurumuz asgari ücretin üç nokta üç katı maaş alıyordu. Yani iki bin yedi yüz on dört lira. Asgari ücret sekiz yüz lirayken.
Şimdi kahraman polisimiz ne alıyor? on sekiz bin iki yüz otuz beş lira. Asgari ücretin üç nokta üç katını yapar? yirmi sekiz bin altmış dokuz lira. Bu hesaba göre kahraman polisimizin de on bin yüz otuz lirası kayıp. Canımız, malımız, namusumuz, her şeyimizi emanet ettiğimiz kahraman polisimiz de on bin lira zararda Erdoğan. Nasıl olacak şimdi? Kamu şeflerini söylemiyorum bile. Çünkü üç bin altı yüzde onlara çok ayıp edildi. üç bin altı yüzle ilgili kanunda kapsam dışı tutuldular. Şimdi nasıl olacak bu? Erdoğan çık cevapla. Memuru enflasyona ezdirmedim diyorsun. Ben sana söylüyorum. Öğretmenin on bin lira, kamuda çalışan mühendisin on dört bin lira, yeni bir yeni işe başlayan memurun yedi bin yedi yüz lira, polisimizin on bin yüz lira kaybı var. Tablo budur. Bu tablo içinde Türkiye ekonomisinin kötülük yönetimiyle, ekonomi olsun diye değil, fakir daha fakir olsun, zengin daha fakir olsun maksadıyla yapılan bir ekonomi yönetimi var. Ne murad ediliyor bilmiyorum. Ama bir şeyi söyleyelim. Kimdi o arkadaş bunu gösteren? Selçuk Bey göstermiş kısa bir iki örnekle. Şimdi bu iki yüzlük banknotlar iki bin, e, iki bin dokuzda basıldı ama milletin eline iki bin onda geçti. Şimdi iki yüz lira burada bak. Ne olmuş? iki bin iki yüz lira basıldığında bu para yüz bir litre süt alıyormuş Erdoğan. Şimdi yedi litre alıyor. Bu para yüz kilo ekmek alıyormuş, şimdi on altı kilo alıyor. Bu para yüz on dokuz litre e, zeytinyağı alıyormuş, şimdi iki buçuk litre alıyor. Bu para yedi, yedi kilo altı yüz gram et alıyordu, şimdi bir kilo iki yüz gram alıyor Erdoğan. on beş kilo peynir alıyordu bu para, şimdi bir kilo yüz gram alıyor. elli dört litre benzin alıyordu Erdoğan bu parayı bastığında, şimdi dokuz nokta on iki litre benzin alıyor. İşte Nebati'nin ve Erdoğan'ın ekonomideki mucizesi. Şimdi böyle bir tablo var. Buna rağmen ekonomide her şeyin iyi gittiğini pişkin pişkin millete anlatan da bir kafa var. Tablo başka, kafa başka. Bu iş böyle, bu ekonomi bu şekilde sürdürülemez. Millet perişan. Biraz sonra buraya değineceğiz ama Suç İşleri Bakanı durmamış, gene konuşmuş. Nerede konuşmuş? Polis şefleri toplantısında. Polis müdürleri toplantısında çıkmış ve tam olarak şöyle söylemiş. Polisimiz, jandarmamız ve güvenlik güçlerinin namusu sizin beş paralık iftiranızın muhatabı mıdır demiş. Asla. Polisimizin, jandarmamızın, askerimizin Namusuna laf edene ağır laf etmek lazım. Ama polisimize, askerimize, güvenlik güçlerimize iftira atan namerttir. Evet, Soylu namerttir. Ama kendi kusur ve suçlarını polis ve jandarmayı kalkan yapan da hakikaten beş paralıktır. Kendi kusurlarınızı, yönetim ayıplarınızı kahraman polisin üniformasına, kahraman jandarmanın üniformasının arkana, arkasına saklanarak kendisine söylediklerimizi polise, jandarmaya söylüyormuş gibi pazarlamak hakikaten beş paralıktır. Bunu da söyleyelim. Ne oldu İsmail Çataklı'nın kardeşi? Kardeşi FETÖ'cü olanların hepsini FETÖ'yle iltisaklı demedin mi sen? Asıl iltisaklı sensin aslında. Hayır, sen iltisaklı değilsin yani. Sen esasen FETÖ'cüsün. Ne oldu? Senin şimdi bakan yardımcın FETÖ'yle iltisaklı bakan yardımcısı olarak orada duruyor. Nereye koyacağız bunu? Bu iftira mı? Bu gerçeği söyledik diye polisin, jandarmanın üniformasının, üniformasının arkasına sığınma. Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın Twitter hesapları kime teslim? Özgür Özel söyledi. Baş trole, troll başına teslim. Böyle bir şey olabilir mi? Bu geçmişte aynı devletin kozmik odasına FETÖ terör örgütünü sokmakla Emniyet Genel Müdürlüğü Twitter hesabını bir trole teslim etmek aynı şeydir. İftira mı bu? Söyledi Özgür. Niye çıkıp bir tek kelime etmedin? Bir kelime etmedin. Her konuda konuşuyorsun da. Başka? Beyefendi caka satmış. Ama bu cakaya Tayyip Bey bozulur. Tayyip Bey de bozulur. Mesela Abdülkadir Aksu da bozulur. Mesela Efkan Ala da bozulur. Başka? Sela, Selami Altıok da bozulur. Demiş ki iki bin altıya on altıya kadar çökertilen çete sayısı beşmiş sadece. Beyefendi bakan olmuş, yüz otuz üç tane çete çökertmiş. Vay anasını. Yani kendisinden önceki bakanlar ve kendisinden önceki bakanların başındaki başbakan çetelere göz yummuş. Soylu'nun bu hesabına göre. Soylu gelince çeteler çökerilmiş. Öyle değil. Sen gelince Türkiye mafya ve çetelerin, uyuşturucu baronlarının cennetine dönüştü. Arada tek tük yakalıyorsun. Balık bol olunca havuzda, oltayı şöyle sallasan bile bir balık takılır. Tam olarak durum bu. Şimdi ben buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Sayın Erdoğan, iki bin on altıya kadar siz başbakanlığınız döneminde, hatta Cumhurbaşkanlığı dönemi de var, siz çetelere göz mü yumdunuz? Bu kadar çete vardı da yüz otuz sekiz çete içinden sadece beşini yakalamakla mı yetindiniz? Süleyman Bey geldi, çetelerin hepsini çökertti.
Ben bilmem. Bunun cevabını vermesi gereken Sayın Erdoğan'dır. Sayın Erdoğan'ın cevap vermesi gereken bir mesele daha var. Hiç konuşmadığı, ikisinin de hiç konuşmadığı bir mesele var. Sinan Ateş cinayeti. Kimse zannetmesin ki Sayın Genel Başkanımız da söyledi. Bu cinayet er geç aydınlanacak. Ucu nereye gidiyorsa oraya kadar gidecek. Beyefendi dedi ki bir kişi kaldı dedi. Bir kişi. O kadar hakim ki dosyaya. Bir kişi kaldı dedi. Tetikçi kaldı dedi. E nerede tetikçi? Tetikçi yok. Katili taşıyan, olay yerinden kaçıran kişi iki defa tutuklanıp serbest bırakılıyor. Bugün ya da dün gene tutuklanmış. Tiyatro gibi ya. Katili olay yerinden kaçıranı alıyorsun, serbest bırakıyorsun. Bir daha alıyorsun, bir daha serbest bırakıyorsun, bugün bir daha alıyorsun. Ne yapmak istiyorsun? Böyle bir soruşturma olabilir mi? Dayısı bağırıyor. Katil mecliste diye. Soylu meclise bir ayıp yaşattın. Ayda on bin dolar mafyadan harcırah alan, para alan milletvekili var dedin. Meclisi töhmet altında bıraktın. Şimdi bu soruşturma ile ilgili duyarsızlığın meclisi yeni bir töhmete soktu. Töhmet altına bırakıyorsun diye. Ne demek katil mecliste? Varsa böyle bir şey, varsa böyle bir şey gereğini yapın. Yoksa da çıkın. Böyle bir şey yok kardeşim. Ne münasebet değil. Meclis başkanını da burada bu konuda uyarıyorum. Her önüne gelen meclisle ilgili laf ediyor. Yani yakışık olmayan, iftira sayılabilecek, ispatlanmadığı sürece iftira sayılabilecek laflar ediyor. on bin dolar alan milletvekilini yeni eski fark etmez. Bu parlamentoda üyelik yapmış herkesin durumu meclisle ilintilidir. Parlamentoya bir lekedir. Tık yok. Tabi bunu hep söylüyorum. on bin dolar meselesi Soylu'nun C H P'ye değil, saraya şantajıdır. Bunu da söylemek lazım. Ve meclis dün, dündü değil mi? Bir ayıbın altına yine imza atıldı. Üzülerek söylüyorum. Gazetecilerin sokakta, meydanda tartaklanmasını gördük. Hoş değil ama gördük. Olmamalı ama oldu. İnşallah bir daha olmaz. Fakat Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir gazetecinin iteklenmesi ne de, nedir ya? Bir milletvekili tarafından, parti yöneticisi tarafından iteklenmesi nedir? Mecliste. Bu gazeteciler işini yapıyor. Gazetecileri itekleyeceğinize herkes işini yapsın da Sinan Ateş cinayeti de aydınlansın. Aydınlansın. Bütün teröristlerin ayakkabı numarasını biliyorsun. Sinan Ateş cinayetinin katilini, azmettireni, karar verilen merkezi bilmiyorsun. Böyle şey olabilir mi?
Evet, Anayasa Mahkemesi'nin uğraşanı çok bu ara. <clears throat> Geçen hafta Yargıtay Başkanı A Y M haddini aşıyor diye bir açıklama yaptı. Adalet Bakanı Anayasa Mahkemesi yargısal aktivistlik yapıyor dedi. E, Devlet Bey'in de bir talimat vermesi lazımdı, dün verdi. Kapatma davası ile ilgili Devlet Bey Anayasa Mahkemesi'ne direktif verir gibi, <clears throat> talimat verir gibi H D P hızla kapatılmalı, kapısına kilit asılmalı diyor. Aksi durum teröre hizmet eder diyor Anayasa Mahkemesi'ne. Bu olmaz. Mahkeme işini yapsın. Ama siyaset mahkemeye ayar veremez. Seçim öncesi yargı eliyle siyasi belirsizlik yaratılamaz. Yargı eliyle siyasetin dizayn edilmesi bu ülkeye yapılabilecek en büyük yanlıştır. Herkes işini yapsın. Yargı üzerinde bir vesayet, bir basınç var diyoruz. Sayın Bahçeli, Erdoğan yargıya yeterince tasallutta bulunuyor. Yargıya yeterince basınç uyguluyor. Sen bırak. Sen bırak. Mahkeme işini yapar. Beğenirsin, beğenmezsin kararını. İşini yapsın mahkeme. Bunları doğru bulmuyoruz arkadaşlar. Ve emeklilikte yaşa takılanlarla alay etmeyi bırakın artık. Yahu sen dedin, Erdoğan, Temmuz ayında dedin. Ne dedin? Hatırlayalım. E Y T ile ilgili dilimizde tüy bitti. E Y T, E Y T, E Y T, E Y T. Toplumsal bir hak arayışı noktasında güçlü bir platform oluştu. Önce şiddetle karşı çıktın. Temmuz'da dedin ki bir Ekim'de meclis açılınca bunu halledeceğiz. Hatta bazı yerlerde hala hallettim falan da diyor bu. Ya ne halletti? Ekim, Kasım, Aralık, Ocak bitti. Dört ay geçti Erdoğan. Dört ay. Dört ay. Ve sen dün de beyefendi demiş ki şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Emeklilikte yaş sınırını çözdük. Çözmedik. Çözmedik. Ben bilmiyorum yasa geldi mi meclise? Geldi de geçti mi ben bilmiyorum. Yok böyle bir şey Erdoğan. Çözeceksin. Ne zaman? Mayıs'ın başında inşallah. Seçime gelirken rüşvet. Kafa iyi kafa değil. Hayatın her alanında rüşvet. E Y T'liye de rüşvet. Seçim rüşveti. Yemezler Erdoğan. O bir kere onların analarının ak sütü gibi hakkı hakkı. Hakkı. Ve daha fazla gecikilmesine de tahammülümüz yok. Orada bir de gariplik var. Millet giriyor, şu kadar prim işte şöyle olunca. Komik komik emekli maaşları çıkıyor milletin karşısına. Hadi en düşük emekli maaşı beş bin beş yüz olduğu için oraya bağlanacak, fixlenecek. Peki, adalet, adalet, adalet. Beni arıyorlar. Diyorlar ki, Engin Bey, buyur. Efendim benim dokuz bin prim günüm var.
Tanıdığım, bildiğim bir arkadaşımın da altı bin prim günü var. Ya da benim on bir bin prim günüm var. Bizi arayan on bir bin demişti değil mi? Arkadaşın altı bin prim günü var. Şimdi ikimiz aynı maaş alacağız. E bu da doğru değil. Maaşlar yüksek olmalı ama prim günüyle orantılı olarak da kısmi de olsa görece bir iyileştirme yapılmalı. Ve Erdoğan'ın ısrarla duymak iste- istemediği, kulağını gözünü kapattığı bir konu daha var. Bir toplum kesimi daha var Erdoğan. Bak bunu da paşa paşa yapmak zorunda kalacaksın. Sen yapmazsan yüz on gün sonra biz yaparız. Staj mağdurları. Bu da toplumun kanayan yarasıdır. Bu feryada niye kulak vermiyorsun? Niye kulak vermiyorsun? Merak ediyorum. E Y T içinde hopladın zıpladın sen önce. Oh dedi, çift maaş dedi, ballı kaymak bir şeyler söyledi. Dalga geçti. Türedi dedi. Şimdi staj mağdurlarının feryadına da paşa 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 kulak vereceksin. Bakan Bey, Sayın Nebati, peşinen kapıyı kapatmış. Bir yetki aşımı. Ne demiş? Ee, bakan işte şöyle olur, bütçeye şu kadar yük getirir. Ya, kur korumalı mevduata vereceğine, zengini daha çok zengin etmek için uğraşacağına staj mağdurlarına ver Sayın Bakan. Sen veremezsin zaten. Bir de burada yetki aşımı şu. Bu işlerin sahibi meclistir. Bu işler kanunlu olur. Evet, AK Parti'nin çoğunluğu olması hasabıyla oradaki değerlendirme önemlidir ama her şeye rağmen orta yerde bir meclis var ya. Yargıya baskınız yeter, bunaldık. Türkiye'yi çok komik noktalara taşıyorsunuz. Meclise de bu kadar baskı yapmayın. Meclisi de vesayetiniz altında tutmayın. Meclis iradesiyle bu işi pekala çözebilir. Staj mağdurlarına sesleniyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin internet sitesine girin. Bütün milletvekillerinin iletişim bilgileri var. Her şeyi C H P'den bekliyorsunuz ve haklısınız. Bay Kemal söyleyince oluyor, doğru, haklısınız. Ama AK Parti vekillerini de biraz sıkıştırın. Meclis yürütmeye boyun eğmez, baş eğmez. Yürütme meclise talimat veremez. Meclis isterse staj mağdurları da analarının ak sütü gibi helal olan haklarına kavuşurlar. Ve kimse unutmasın ki meclis sarayın noteri değildir. Maliye Bakanı, enerji fiyatları aşağı çekildikçe cari açık azalıyor. E güzel, cari açığın azalmasını isteriz tabii. Enerji fiyatları aşağı çekiliyor derken şöyle maliyet bakımından. Dışarıdan alıyoruz ya doğalgaz, pet, akaryakıt vesaire. E güzel, doğalgaz yüzde kırk azaldı. Türkiye'nin alış fiyatı. Yani bir yıl içinde doğalgaz Türkiye'de Alış bakımından yüzde kırk doğalgazı daha ucuz alıyoruz toplamda. Yani şöyle söyleyeyim, otuz bir Aralık iki bin yirmi yok iki bin otuz bir Aralık iki bin birde doğalgazı yüz liraya alıyorsa devlet, iki bin bir olmadı ya. iki bin, bir Ocak iki bin yirmi ikide, bende de hesap bilgisi yok. bir Ocak iki bin yirmi ikide devlet doğalgazı yüz liraya alıyorsa aziz vatandaşlarım, şimdi altmış liraya alıyor. Dışarıdan. E ne olması lazım? Hani benzin fiyatı akşam üç lira artıyor, iki gün sonra iki lira düşüyor ya. Onun gibi. Doğalgazın da fiyatlarının bir yıl önceye oranla yüzde kırk aşağı çekilmesi lazım Erdoğan. Bunu yap. Şimdi hayır bunu yapmamış. Tam tersi ne olmuş? İki yılda, iki yılda değerli vatandaşlarım doğalgaz yüzde iki yüz on beş zamlanmış. Elektrik gene iki yılda yüzde yüz otuz bir zamlanmış. Şimdi bunu aşağı çekmenin vaktidir. Doğalgazı daha ucuz alıyoruz. Doğalgazdan ürettiğimiz elektriği daha ucuza üretiyoruz. Dolayısıyla Erdoğan ne yapacaksın? Doğalgazda ve elektrikte yüzde kırk indirimi yapacaksın. Hem de hemen. Yapman lazım. Milletin kesesinden elini çek. Bak havalar biraz iyi gitti ama haftaya, önümüzdeki hafta sonu çok soğuk ve yağışlı günler başlıyor. Bu kış geçmez. Bu indirimi bekliyoruz. Ha sakın şunu yapma. Mayıs başında yapma bunu. Mayıs başında kimse doğalgaz kullanmaz. Doğalgaz şimdi lazım. Şimdi lazım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Soğuk, soğuk Erdoğan soğuk. Mayıs'ın başında böyle bir numara çekebilirsin. Olmaz. Yapacaksan şimdi yapacaksın ve yapacaksın. Doğalgazda ve elektrikte indirim bekliyoruz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Benim bugün size anlatacaklarım bunlar. Bir şey kaçırdım mı diye bakıyorum. Neyse yarın kaçırdıysak söyleriz. Evet.
E, terör örgütü elebaşı Cihat Akkan'ın bir açıklaması olmuş. Muhalefete çağrıda bulunmuş ve e, birleşin ifadesini kullanmış. Böyle bir demokratik değişime yönelen herkese her türlü desteği vereceğiz. Onlarla birlik beraberiz ifadelerini kullanmış.
Bizim bizim terör örgütü yöneticilerinin cevap, e, demeçlerine, mesajlarına kulağımız gözümüz kapalıdır. Evet. Tamam herhalde. Çok teşekkür ederim.